Merhaba arkadaşlar, oyunumuzun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün e, çevrim içi farklı oyuncuların kolonisini basacağız. Aynı zamanda yaratık yakalayacağız ve yaprak bitlerini öldüreceğiz. Normalde sizlere ben bugün kırmızı karıncaları kolonisini de basacaktık ama çıkan videoda bir sıkıntıdan dolayı o öyle kaldı. Bu kırmızı karınca da on iki saatte bir çıktığı için onu yarına bırakmak istedim. Dedim bugün bunları yapalım beraber. Aynı zamanda şu ordumuzu bir toparlayalım. Ondan sonra direkt savaşa çıkalım. Ya artık düzenli olarak video atacağım günlük. Ve e, şey düşünüyorum. Otobüs e, Simülatör Ultimate kariyeri başlamayı düşünüyorum, kariyerine. Düzenli olarak her gün iki video atmayı planlıyorum ama e, tabii bunu içinde biraz zaman lazım. Hani birazcık daha böyle kendimi geliştirmem lazım bu konularda. Çünkü telefonum biraz e, sıkıntılı. Hemen şu ordumuzu çıkarttıktan sonra yavaş yavaş başlayalım. Hatta şu andaki orduyla bile ben bu yaprak bitlerine karşı koyabilirim. Hemen bir toplan diyelim bizim gençlere. Gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Dur önce şey yapalım. Ee, bu yaratığı avlayalım bir. Kırmızı orayı gösteriyormuş. Hemen onu size göstereyim ben. Bu ne? Bu peygamber devesi olması lazım. Aynen, evet. Buradan yakınlaşacağız ona. Kendimiz pek fazla belli etmeden. Direkt saldır diyeceğiz. Tabii biz buradan kaçalım, yoksa bizi öldürür bu. Tek atar bize, yemin ediyorum. Hemen bizim gencolar şunu bir bitirsin. Ben de buradan devam edeyim asker çıkarmaya. Yeterli miktarda yiyeceğimiz var zaten. bin dokuz yüz elli sekiz. Ölmedin mi sen daha ya? Heh. Öldür, yakala. Yakalayalım biz bunu. Direkt köleleştirelim. Kendi ordumuza katalım bunu. Diğer videoda da öldürürüz. Parçalarına ayırırız bunun. Onu da size gösteririm. Bu şimdi benim mahzende, benim yuvada. Benim bölgede kalacak o. Hemen ordumuzu çıkartmaya devam edelim bir yandan. <clears throat> Buradan direkt toplana basalım. on iki kişi olalım. Oradan da yaprak bitlerine yavaş yavaş saldıralım.
Ya ekran kaydını açınca bayağı bir telefon e, afalladı. Anlamış değilim. Normalde hızlı akıcı bir oyun yani. <clears throat> Ufak çaplı bir oyun sonuçta. Kolay, basit. Gidelim yavaştan. Onlara da böyle ufaktan ufaktan saldıracağız. E, orduma katılmış, evet. Şu an burada görebiliriz onu. Aynen. Ee, şu iki tanesi, iki, bir, ikisi bir yıldız şu anda. Onun iki tanesini füzyonlayabiliriz. Onu iki yıldıza çevirebiliriz. Füzyonlarsak on beş bizden örümcek parçası, yaratık parçası istiyor. yüzde yetmiş beş şansımız var tabi. Deneyelim bakalım ya. Büyük bir ihtimal iki yıldıza çıkacak. Evet, başarılı. Hemen devam edelim buradan. Bugün bayağı saldıracağız yani millete. Umarım karşımızdaki rakip çok fazla güçlü çıkmaz. Hani alt edebileceğimiz şekilde olur. <clears throat> Size bunu göstereyim derken bir de şey yapmayalım, faka basmayalım. Evet, bizim, bizim yamyamlar direkt saldırıyor zaten. Evet, şimdi e, konvoyu korumamız lazım. Konvoya saldıracaklar. Haritada göreceğiz zaten az sonra. Bak geldi bir tanesi. Çok geç kaldım. Öldürtmemeye çalışacağız. Arkadan geliyor. on tane bize şey öz suyu veriyor. Bu öz suylardan işte geliştirmelerimizi falan yapıyorduk. Oyunda zaten size görev verecek. Görev usulüyle gittiğimiz zaman e, yani bayağı bir şey veriyor size zaten oyun. <clears throat> E hadi artık yeter. Ya, ulaşamadık mı? Arkadan da geliyor bir tanesi. Gelin gelin gelin. Toplanın şuraya. İki kişiyi kaybettik sadece. Saldırsanıza şuna. Arkadan bir daha geliyorlar. Ha, bizim yuvamızın orada zaten askerlerimiz var ama izin vermezler ona. Bunlar şimdi yavaş yavaş geçecekler. Biz şurada duralım. Geri çekile basalım. Daha mı geliyorsun? Orası benim yuvam kardeş. Oraya seni sokarlar mı yani? Öyle bir imkan var mı? Bak kaçıyorsun. Seni yakalayamam. Şu an uğraşamam seninle. Askerlerimizi hemen elli tane yapalım. Direkt savaşa girelim ondan sonra.
Yani savaşta <clears throat> kazanacağım e, şey değil. Hani belli olan bir şey değil tabii ki de. Deneyeceğiz sizinle beraber. Göstermiş olacağım size. Konvoy ulaştı diyor, yazıyor. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz. Evet, ee, şu anda asker limitimize de ulaştık galiba. Evet, aynen. Maksimum asker birimi diyor. Bunlar bittiği zaman direkt sizinle savaşa gireceğim. Yarın da ee, şey yaparız sizinle beraber. Ateş karıncaların mekanı vardı ya, şu sol üst köşede. Heh, orayı basarız sizinle beraber. Bir de kırmızı karıncaları talan ederiz. Yarınki konumuz da bu olur. Gelecek videonun konusu daha doğrusu. Dediğim gibi bir de otobüs e, simülatör ultimate videosu düşünüyorum. Kariyeri düşünüyorum. <coughs> Pardon, özür diliyorum. Hemen girelim bakalım ne yapabileceğiz, ne edebileceğiz diye. Onu göstereyim. Hadi gir. Heh, girdik. Of, karşıda, karşı koloni çok aşırı derecede kalabalık yalnız. Biz yaratıklarımızı buraya çıkartalım hemen. Direkt e, basıp haritaya bastığınız zaman yaratıklar çıkıyor zaten. Dur bakalım neler olacak. Direkt bana saldırdı. Ya arkadaşlar, normalde oyun çok hızlı ama ekran kaydında olduğum için şu anda aşırı derecede bir donma ve kasma var. Ama yani siz indirdiğiniz zaman hiçbir şekilde bu şekilde bir kasma görmeyeceksiniz. yetmiş beş kişiye düşürmüşüz sadece. Girelim bakayım şu yuvaya. Daha benim ordumdan bir kayıp yok. Sadece şu an e, asker karıncaları görmedik, pardon. Hep işçi karıncaları gördük. Çok kalabalık içerisi ya. Bu ne böyle? Of, adam her şeyi yığmış şeye. Kraliçe karıncaya. Ben nasıl gireceğim buraya? Deneyeceğiz şansımızı artık. Saldır dedim. Of, çok aşırı derecede kastı şu an. Ya güzel, eğlenceli oyun. Zaman geçirebileceğimiz tarzında bir oyun. Büyük bir ihtimal yenildim ben bu savaşta. Yani geri çekildiğim, hiç boşu boşuna ölmeyelim. Aynen.
Yani normalde alabileceğim şekilde ama işte oyun kastığı için olmadı. Neyse, sağlık olsun. Yarın daha kuvvetli şekilde geliriz buraya. Hem size bunları göstermiş oldum. Yüklensin hemen. Ordumuzu buradan çıkartıp e, devam edelim. Şu anlık bu kadar olsun. Yarın e, ateş karıncalarının mekanını basmaya gideriz. E, kaç istiyordu? dokuz yüz elli tohum istiyordu. dokuz yüz elli de yaprak istiyordu galiba hatırladığım kadarıyla. Bakalım hemen. Evet. dokuz yüz elli dokuz yüz elli bir tane de altın istiyor. Bu savaş ortamında bir de bu Doktor Zeni var. Ee, o oyunun botu. Aynı zamanda onlarla savaşabiliyorsun ama onda çok e, bir feromon veriyor. Mesela savaşlarda, çevrim içi savaşlarında üç feromon veriyorsa e, ona onunla beraber savaştığın zaman, yani onunla savaştığın zaman daha doğrusu, onun fazla bir ordusu olmuyor. Bir feromon veriyor size. Hepinize iyi günler diliyorum. Gelecek videoda e, karşınızda ol- olacağım tekrardan. <laughs> Kolay gelsin, iyi günler.